<clears throat> Efendim?
Ha, aşkım geldi mi Doruk? İyi mi?
Yok daha gelmedi, bekliyorum.
Ben de gerildim burada. Derdi neymiş ki?
Sen dert etme, ben hallederim, merak etme. Uyu sen.
Ay yok ben uyuyamam, seni bekliyorum.
İyi bekle o zaman. Sana gereken köfte alayım mı?
Alır mısın?
Alırım, alırım.
Sen bir tanesin. De şey...
Ne?
Küçük biberlerden alabilir misin bunun yanında böyle?
<laughs> Alırım, tamam alırım.
Ay o zaman seni çok öpüyorum.
Tamam, tamam.
Dur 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 aşkım.
Gene ney?
Ee, açık pastane var mıdır?
Yoksa bile açtırırım, söyle bakalım.
Vallahi mı?
Vallahi.
O zaman kazandibi alır mısın?
Alırım, tamam. Tamam alırım.
Ay aşkım benim, o zaman çok öptüm.
Gelince evde öpersin. Hı? Hadi görüşürüz.
Duydun mu? Senin baban var ya dünyanın en mükemmel erkeği. En tatlı, en kirpikli babası. Ay ama sen daha kirpikleriyle tanışmadın onun. İnşallah kirpiklerin onunkine benzer. Baba bize kazandibi mi getiriyormuş? Hı? Hı?
Ya. Yarın bıyıklım bana ne yapacak acaba?
Ay. Kız bakma öyle öküz durduğuna. Çok romantik benim sevgilim.
Ay. Yarın bence çok güzel şeyler yapacak.
Sonuçta ilk sevgililer günümüz. Yapması lazım.
Sevgilim var sonuçta. Hayatında kocası var. Benim kimsem yok. kırk yılın başında bir on dört Şubat'ta sevgilim olacaktı. O da kaçtı gitti. Allah'ım ben ne kadersizim ne bahtsızım ben.
Ay ne dertlendim be Aslı. Gençsin, güzelsin yani. Büyüklerimiz boşuna dememişler biri gider biri gelir diye. Bak, Doruk gitti. Cemil geldi.
Allah'ım pis şey ne diyorsun sen acaba? Bir şey o. Ne demek o be? Ne demek? Ne alaka Cemil ben?
Sen bayağı farkında değilsin şu an.
Neyin farkında değilim ben ya?
Aranızda elektrik var sizin. Yüksek gerilim hattı var.
Ben seninle uğraşamayacağım artık. Verir misin yastığımı? Yastığımı verir misin? Uyuyacağım ben.
Al. Meticiğim. Ninni de söyleyeyim mi Meticiğim?
Ha, ne yaparsan yap. Seninle uğraşamam. Ay.
Sen ne diyorsun tam olarak? Neye dayanarak öyle bir şey söyledin? Şu an bir açıklar mısın bana? Ne elektriği o? Neyin elektriği o?
Hayatım, elektrik diyorum, kimya diyorum. Aranızda bir şey var diyorum. Yani siz böyle birlikte hareket ediyorsunuz ya sürekli. Böyle bir şakalar, lakaplar, takmalar falan. Bir değişik. kırk yıllık çift gibisiniz siz. Öyle duruyorsunuz. Garip.
Ne, ne, ne tam olarak yani? Neyin elektriği? Ne kimya derken neyi kastediyorsun? Çift derken neyi çifti gibi?
Nasıl uykum geldi? Şu an ağzımı tutamıyorum yani. Bayağı uykum geldi. Sen şey yap, o ışığı ışığı kapat hep, tamam mı?
İpek bir cevap verir misin? Ciddi bir şey soruyoruz şu anda. Konuşuyorsun sonra dönüp yatıyorsun. İpek! Ya